Birinci işimiz bizim inanç. Bu hayata biz cennete girelim diye geldik. Cehenneme girelim diye değil. Zihnimize bu işin Allah'ın izniyle iyi olacağı kanaatiyle sürekli bilinçaltımıza komut vereceğiz. Biz böyleyiz, bizden daha fazla bir şey olmaz demek başlangıcında pes etmektir. Şunu unutmayalım, vazgeçmeyenler kazananlardır. Diğer öğretilerin aksine biz her şey senin elindedir demiyoruz. Her şey Allah'ın elindedir. Güç şimdiki anın içerisinde. Geçmiş geçmişte kaldı artık. Kıyaslı yaşam insanı gerçekten büyük bir sıkıntıya sokar. Elimizdeki nimete şükretmeyi bilmemiz gerekiyor. Duayı canlı tutmak lazım. İşlerin oluru var ki Allah bize dua ettirmiş. Kalbimizle düşünmeyi Allah bize nasip etsin. Bülbülle gezerseniz Gülistan'da olursunuz.
Mavi TV YouTube kanalımızdan herkese saygılar, sevgiler, selamlar. Yine program ortağım Profesör Doktor Ömer Atalar Bey ile beraberiz. Hocam bu düşünce gücüyle alakalı birkaç programdır bayağı bir mesaj verdik.
Evet.
Bunları böyle bir toparlarsak maddeler halinde düşünce gücümüzü olumluya çevirmek için, olumlu düşünebilmek için bizi izleyenler ne yapmalı, ne etmeli?
Evet.
Bunları böyle bir maddeler halinde gidersek ben topu size atayım hocam.
Allah razı olsun.
Pası size vereyim.
Eyvallah. Bu kaçıncı program oluyor bizim?
8. program, evet.
8. program oluyor.
Evet.
Yani yaklaşık 2 saatin üstünde düşünce gücümüzü olumluya çevirmek, Müslüman bir bakış açısıyla, Müslümanca bir bakışla biz bu bilim adamlarının söylemiş olduğu söylemleri nasıl yorumlarız aslında seyircilerimizle bir muhabbet pazarı ortamında muhabbet etmek suretiyle paylaştık.
Evet hocam.
Yani sabah bir günümüzü aldık, sabah kalktık, gece uykuya kadar neler yapabiliriz birbirimizle hem istişare etmek suretiyle hem de böyle fikir teattisi düzeyinde paylaştık, paylaşmaya çalıştık. Seyircilerimize şunu söylemek istiyorum. Hepimiz bu tip konulardan muzdaribiz. Yani biz bunları hallettik, muzdarip değiliz. Biz düşünce gücümüzü çok iyi, olumlu kullanıyoruz demiyorum ben kendi nefsime. Hem kendim için hem de dinleyenler ve izleyenler için inşallah şifa olsun, dua olsun diye biz böyle kendimizce, kendimize uygun bir şekilde bu olayı, bu hadiseyi, bu çok önemli durumu yorumlamaya çalışıyoruz malumunuz.
İnşallah. İnşallah hocam.
Düşünce gücümüzün olduğu bir vaka. Gerçekten düşüncenin gücü var. Ya olumlu ya olumsuz. Fakat hayat şartları ve bizim yaşamış olduğumuz toplumun maalesef genel öğretisi bize ve beynin de aslında kendi kontrol mekanizması bize bunu hep olumsuza doğru, koruma içgüdüsüne, kaygıya doğru eviriyor.
Biz bunu sınırında tutmayı, daha altta tutmayı ve olumluya evirmeyi dinimizin de bir gereği olarak yorumlamaya çalışıyoruz. Şöyle özetleyelim o zaman kısaca. Hatta ben bu minvalde birkaç not da aldım. Oralardan da istifade edebiliriz. Sabah kalktık, bir kere inanacağız. Birinci işimiz bizim inanç. Rabbimize inanacağız. Allahu Teala bizim yanımızda, haşa bizim karşımızda değil. Bize destek veriyor. Bu hayata biz cennete girelim diye geldik. Cehenneme girelim diye değil. Olumlu düşüncesiyle bir kere ve inançla bu düşünce gücümüzü biz değiştirebiliriz inancıyla Rabbimize inanacağız, kendimize inanıp kendimize güveneceğiz.
Hemen araya gireyim hocam.
Buyurun.
Allah bütün kullarını seviyor.
Tabii.
Sevmediği kulu yok.
Muhakkak.
Yani bu düsturla bir kere.
Bizim yaptığımız kendi elimizle maalesef kendi hayatımızı böyle yaşanmaz, çekilmez bir hale sokmak oluyor aslında. Yoksa kader bir şekilde tecelli edecek fakat Allahu Teala zannınız üzereyim diyor. Biz iyi düşüneceğiz, iyi olacak. Ağzımızdan çıkana ya hayır söyle ya sus diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Niye bunu söylüyor? Hayır söylenince hayırlar murad edilir ve Allahu Teala o zan üzere de bize mukabelede bulunur. Yani iyilik, hep iyilik ve olumlu esas üzerine, temel üzerine bir inşa etmemiz gerekiyor. Ruh halimizi, psikolojimizi. Demek ki biz Allahu Teala'ya inanacağız. Bizim yanımızda olduğuna, bize hep iyilik murad ettiğine, güzellik ve esenlik, mutluluk murad ettiğine inanacağız. Sonra bu değişim için bir değişim başlatıyoruz çünkü biz. Değişim için kendimize inanacağız ve kendimize özgüvenli olacağız. Güveneceğiz kendimize. Zihnimize bu işin Allah'ın izniyle iyi olacağı kanaatiyle sürekli bilinçaltımıza komut vereceğiz. Çünkü bilinçaltı verilen komutları, içimizdeki o sessiz düşünmeyi, yani bir yönüyle söylüyorum, mutlaka hayatımızı aksettiriyor. Yani duygularımız yaşantımızı aksediyor. O duyguyu olumlu şekilde evirmek ve değişime açık olmak zorundayız. Değişim, biz böyleyiz, bizden daha fazla bir şey olmaz demek başlı başına ilçin başlangıcında pes etmektir, vazgeçmektir. Şunu unutmayalım, vazgeçmeyenler kazananlardır ve kendilerine güvenenler kazananlardır. Ben derslerimde öğrencilere de sürekli önce bu dersi gözünüzde çok büyütmeyin, geçeceğinize inanın, kendinize güvenin algısıyla başlatıyorum. Ve öyle inanan çocuklar veya notları yüksek olanlar sonradan sorduğumda hep hocam biz inandık buna, biz bu dersi geçeriz, yüksek not alırız dedik diyorlar. Yoksa hepsinin yaklaşık IQ seviyesi birbiriyle aynı. Yani biri birinden çok farklı değil.
Elbette.
Bu inançla başlıyor. Çünkü inanmazsanız bir kere algılarınız kapanıyor. Bilinçaltınızda okuduğunuzu dahi anlamıyorsunuz. Ama inanırsanız anlayacağınıza, başaracağınıza işi aşıyorsunuz. Dolayısıyla biz inanacağız.
Hı hı.
Kendimize güveneceğiz, değişime açık olacağız ve bir Bismillah'la kalkacağız. Tabii şu da yok. Yani diğer öğretilerin aksine biz her şey senin elindedir demiyoruz. Her şey Allah'ın elindedir. Müslüman böyle bakmalı ama insana da bir irade-i cüziye vermiştir. O irade-i cüziye ile de bazı şeyleri insanın kendi ihtiyarına, kendi eline, kendi güç ve kuvvetine bırakmıştır. Tabii ki yani bırakmış derken haşa Allahu Teala bir tarafa çekilmiş değil. Hep bizim yanımızda, bize destekçi. Dolayısıyla biz bu niyetle bir Bismillah diyeceğiz. İnanacağız, değişime açık olacağız, kendimize güveneceğiz. Bu çok önemli. Ve bunun sabırla geçecek bir süreç olduğunu da bileceğiz. Yani bugünden yarına insanın tabiatında şu vardır. Hemen ben bir gün iki gün uygulayayım ve ben düşünce gücümü gayet rahat kontrol edeyim ve olumlu düşünce sahibi olayım. Bu kolay değil. Yılların birikmişliği var. Sistemin kendi içerisinde kendi koruma içgüdüsüyle kaygılanmaları, korkuları, sıkıntıları vesaireleri var. Bunlar doğal süreçler yani. Herkes bunları yaşayacak. Ama en basitinden bir çocuk bile yürümeye başlarken defalarca düşüp kalkıyor, emek diyor, bir süreç istiyor. Yani bir profesyonel, herhangi bir işte mahir bir usta, bir cambaz mesela ip üstünde giderken onu belki yüzlerce, binlerce defa tekrar etmesinin neticesini alıyor. Bir anda olmuyor yani. Her şeyin bir zamanı, bir sabır süreci, bir vazgeçmemişliği var netice itibariyle. Sonra biz bu düşünce kalıbını kafamıza yerleştirdikten sonra kendi düşünce kalıplarımızdan da, düşünce gücümüzü sınırlandıran kalıplardan da kurtulacağız. Üstümüzdeki yükleri de geçmişe ait atacağız. Yani dün dünde kaldı cancağızım, şimdi bugün yeni şeyler söylemek lazım. Bu çok önemli bir sözdür. Mevlana'ya atfen söyleniyor. Güç şimdiki anın içerisinde. Yani şimdiki anı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Geçmiş geçmişte kaldı artık. Yani maziye takılıp gamlanmanın manası yok. Biz gelecek için de dertlenmenin, endişelenmenin manası yok. Dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu dem diyor ya şair. Yani hakikaten an bu andır yani. İçimizdeki anın gücünü geleceğe, gelecek kaygısına evirerek azaltmayalım. Geçmiş sıkıntı ve üzüntüleri de sürekli diri tutarak yine o şimdiki anın gücünü azaltmayalım. Şimdiki andadır güç. Onun için o anı en güzel, en olumlu, en mutlu şekilde değerlendirmek muradında olalım. Bu da çok önemlidir. Ve geçmişe tövbe ettik. Allahu Teala'nın affedeceğine kulakları hariç inandık. Kıskançlık, kin, nefret, öfke vesaire düşünce kalıplarımızı sınırlayan, düşüncemizi kullanmamıza engel olan bu olumsuzluklardan da güç nispetinde helalleştik. Elimizden geldiği kadar o kötü huylarımızı biraz törpülemeye çalıştık. Bunlar da bizi rahatlatacaktır. Ve güne başladık.
Güne şükürle başlıyoruz. Çünkü uyanmak da Allahu Teala'nın bir lütfudur. Yani gece uyanamayabilir Allah vermesin insan. Uyanmak da Allah'ın bir lütfu. Şükrettik uyandığımız için. Sonra baktık bütün vücudumuza şükredecek ne kadar çok şey var. Kendimizden aşağıda sağlık problemi, maddi problemler, daha başka başka sıkıntılar yaşayan yüzlerce, milyonlarca insanlar var. Yani insanlar her gün Gazze'yi görüyorsunuz. Allah yardımcılar olsun.
Amin.
Böyle böyle birçok yerde büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Bizim böyle bir sıkıntımız yok. Ailemizle beraberiz. Yani benim hayatım güzel, ben kendime yeterim. Hamdolsun kimseye muhtaç değilim. Hem sağlığımla, hem çevremle, hem eşim dostumla, çoluk çocuğumla rahatımı görmek lazım. Yani sadece bakmamak lazım. Bunun idrak edip güzel bir şükretmek lazım. O şükür en büyük rahatlatıcı etkilerden birini bize sağlayacaktır. Sonra nervus vagus'un uyarılmasını söyledik ya mesela biz. Vücudu rahatlatıcı sinir, ellerin ovuşturulması, yüzün yıkanması vesaire. Bunu abdestle özdeşleştirdik hatırlarsanız geçmiş programlarda.
Tabii ki, tabii ki evet.
Yüzümüzü yıkayacağımıza bir abdest alalım sabah kalkınca. Ne kadar rahat ederiz. Nervus vagus da rahatlar, vücut gevşer. Niyetimiz de Allah rızası olunca nur ala nur olur yani. Sonra işimize giderken mümkünse yürüyüş yapmaya çalışalım. Ya da yürüyüş için farklı bir vakit de ayırabiliriz. Hayatımızdan egzersizi de bir tarafa bırakmayalım. Beslenmemize dikkat edelim. Besinler çok önemli. Gerekirse tahlilleri yapalım. Zahiri sebeplere de sarılacağız. Çünkü B12 vitamini, D vitamini eksiklikleri vesaire de böyle psikolojik sıkıntılara, mutsuzluklara, düşünce gücümüzü rahat, kolay kullanamamamıza sebebiyet verebiliyor. Varsa bunlarla ilgili, yani ilaç da tükaka değil netice itibariyle. Bu algıda da olmamak lazım. Ölçüyü kaçırmayıp müptela olmak ya da düşünce gücünü bir tarafa bırakıp sadece onlara sarılmak sıkıntıdır. Dolayısıyla sebeplere sarılmayı da Allah bize emretmiştir. O da sebeplerden bir sebeptir yani. Gerekirse vitamin, mineral, iz element eksikliklerimizi de tamamlamamız gerekiyor. İş ortamımızda da insanların çok fazla kusurlarıyla meşgul olmamaya çalışacağız. Yani bir peygamberimize de atfedilir aleyhissalatü vesselam, başka peygamberlere de sahabeleriyle bir köpek leşinin yanından geçerken hepsi yüzünü buruşturuyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam'a atfen söylüyorum. O geçerken diyor ki ne kadar güzel dişleri var değil mi? O leşin içerisinde dişin güzelliğini görme sanatı güzel ahlakın zirve noktasıdır işte. Kusur görmüyor. O kadar kötü, iğrenç görünen, af buyurun, bir nesnede en güzeli yakalamak. Allah-u Teala bize de bunu nasip etsin.
Eşimizde, çoluğumuzda, çocuğumuzda, çevremizde insanların eksiğini, hatasını, kusurunu değil de güzelliklerini görebilme sanatını daha fazla edinelim. Tabii ki ferasetli olalım, tabii ki kandırılmayalım, aldatılmayalım. Yani herkesin güzelliğini göreceğiz diye maalesef şu toplumda ferasetimizi de bir tarafa bırakamayız. Sonra kıyaslı bir yaşam da tercih etmeyelim. Kıyaslı yaşam insanı gerçekten büyük bir sıkıntıya sokar. Özellikle yukarıdakiyle kendini kıyaslamak. Eşini, çoluk çocuğunu falancanın oğlu doktor oldu, filancanın hanımı kendisine bunu yapıyor, falancanın arabası var, filancanın. Bütün bu dünya zevkleri aslında gelip geçici. Biz bununla kendimizi niye mutsuz edelim? Niye koşullandırılmış bir sınırlama kendimize getirelim ki? Gereği yok yani. Onun için bu geçmişte de söyledik, hahın çağası isot lafından bizim Elazığ'ın tabiriyle, yani orada aslında büyük bir altyapı var. El alemin yani çocuğunu hep benim çocuğumdan daha üstün görme psikolojim yatıyor ve kendimdeki aşağılık kompleks. Bunlardan kurtulmak gerekiyor. Elimizdeki nimete şükretmeyi bilmemiz gerekiyor. Duayı canlı tutmak lazım. Dua müthiş derecede terapiye etki eden bir şey yani insanın psikolojisine ve işlerin oluru var ki Allah bize dua ettirmiş. Yoksa her şey Allah'ın takdiriyle olup bitecekse herhalde hiç elimizi açıp semaya bir şeyler söylemez, istemeyiz. İstememizi murad etmiş, dua edin icabet edeyim diye de bize mukabelede bulunmuş. En güçlü silahlardan biridir ruh hayatımız için. İşimizi güzel yapmaya çalışalım iş yerinde. O da bize mutluluk verecektir. İş yerimizde masamızın üstü düzgün olsun, evimiz, üstümüz, başımız temiz ve düzenli olsun. Bakın bu detay da atlanıyor. İnsanın dış temizliği de ve çevresinin düzeni temizliği de ruh haline çok olumlu derecede etkiler ediyor. Yani dağınık bir üst baş, pejmurde bir vaziyet, temizlikten uzak bir yaşam, dağınık bir ev veya iş ortamı insanın psikolojisini ve ruh halini de dağıtabiliyor. Dinimiz temizliği emretmiş, düzeni emretmiş. Allahu Teala işini güzel yapanı sever diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam emretmiş. Bir şeyler söylemiş, bir mesaj vermiş. Biz bu dinimizin gereklerine elimizden geldiği kadar her noktada temas ettiğimizi de böyle uyanık bir şekilde göreceğiz. Ve şöyle diyeceğiz, ya bizim dinimiz ne kadar güzelmiş yaşadıkça. Bizim dünyamızı da mutlu ediyor. Hem ahiretimizi kazanıyoruz hem dünyada da bir mutluluk elde ediyoruz. Şeklinde de imanımızı da arttırmaya sebep olacaktır yani. İyi içerik tüketmeye çalışacağız. Olumlu içerik tüketmeye çalışacağız. Bizde stres yapan, strese sebep olan içeriklerden, dijital ortamdaki sıkıntıya sebep olan ortamlardan, muhabbetlerden uzak duracağız. Sohbet etme en güzel terapi ve tedavi yönlerinden, yollarından birisi.
İyilerle beraber olarak ama bunu yapmak. Allah-u Teala ayet-i kerimesinde öyle diyor. Sadıklarla ey iman edenler Allah'tan korkun, sadıklarla beraber olun. Tövbe suresi 119. ayet-i kerimede. O sadıklar ve iyilerle beraber olmayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da misk satanla gezene benzetiyor. İnsana o sirayet eder. Yani siz bülbülle gezerseniz Gülistan'da olursunuz. Kargayla gezenin de maalesef burnu çirkeften kalkmaz diye çok bilindik ve önemli. Hani bizim atasözü mahiyetinde sözlerimiz var ya. Bunun için sohbet ortamları da çok önemli Hakan Bey. Ve bu sohbet ortamını olumlu kişilerle ve iyilerle beraber yapmak suretiyle geçirmek çok önemli. Bir başka maddemiz de bu. Yani bunları ben tek tek 1, 2, 3 diye söylemiyorum ama izleyicilerimizden istirhamımız bunları böyle özümseyerek, belki kendileri de not edebilir.
Eyvallah, evet. Hı hı.
Özümseyerek hayatlarını aksettirmeye çalışsınlar. Öğle yemeğini çok tavsiye etmiyoruz dediğimiz gibi. Yani uzmanların söylediğinin biz burada tercümanlığını veya işte iletimini, postacılığını yapıyoruz. Bu işle iştigal eden gıda uzmanları, diyetisyenler vesaire artık son zamanlarda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti üzere olduğu gibi günde iki öğünü daha sağlıklı ve sıhhatli buluyorlar. Ve bu öğünlerde de düzgün bir, çok karnı şişirmeden, yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu üzere çeşitlilik içerisinde, mesela Efendimiz demiş sofranızda yeşillik olsun. Şimdi uzmanlar diyor ki yeni yeni işte salatayı eksik etmeyin, yeşilliği eksik etmeyin. Zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, ya biz dinimize temas etsek birçok şeyi aslında bulacağız. Hiç bu maddelere şuna buna oraya buraya atıfa da gerek kalmayacak. Ve hazır gıdalardan da uzak durmak gerekiyor. Bu da çok önemli bir maddedir. Yani hazır gıda hepimizin, çocuklarımızın da eşimizin de belki bizim de dönem dönem kolayımıza giden bir şey. Fakat bunu biraz ötelememiz gerekiyor. Mavi ışıktan, dijitalden uzak durmamız, olabildiğince bir dijital perhiz de kendimize uygulamamız, yani sosyal medya, o da çok önemli bir nokta. Onların haricinde insanın hayat içerisinde bir hedefinin olması da insanın yaşam enerjisini arttırıyor. Bu da çok önemli. Bir hedefimiz olsun. O günlük bir hedefimiz olsun. Bugün ben neleri yapacağım? Ama bunu stres ederek değil. Ama boşluğa kendimizi de bırakmamamız lazım. Orta vadede, uzun vadede de hedeflerimiz olsun. Yani ideal ve hedefler yaşam enerjisi verir. Bilim adamları son yaptıkları çalışmalarda DNA'ların ucundaki, daha önceki şeylerde de bahsetmiştik uzun uzadıya bunları, telomerlerin uzadığını tespit etmişler. Telomerlerle ilgili de makaleler şu yönde, ömrün uzunluğunu onunla kıyaslıyor bilim adamları. Yani kesinlikle yaşam enerjisinin, hedef ve ideallerin insanın üzerinde olumlu bir etkisi var. Bütün bunları beraberce yapmaya çalışacağız. Kitap olumlu içerik anlamında düzgün kitaplar okumak, musikiyle iştigal etmek, gezmek, tebdili mekan edebilmek, eğlenmek usulü dairesinde. Bizim dinimiz eğlenceyi yasaklamamış ki.
Bunların her birini de yerine getirmek yine insana ferahlık verecek, düşünce gücünü olumlu derecede kullanması için kendisine yardım edecek şeylerden birisidir. Yani argümanlardan birisidir diye düşünüyoruz. Sonuçta da işte eve gittiğimizde benim de maalesef seyirciler de <laughs> dua etsin, birçok bizim gibi bilimle, ilimle vesaireyle iştigal eden beyni dolu adamların problemlerinden biri uyku. Uykuyu da bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Yani uykusuzluğa sebep olacak, dediğim gibi stres faktörlerini yükseltecek, içimizdeki işte o adrenalin, kortizon seviyelerini yükseltecek içeriklerden, içeceklerden, kafeinden, aşırı sigaradan vesaireden ya da gerilim filmlerinden, fazla televizyon ve telefonla meşguliyetten geceleri biraz özellikle daha da fazla uzak durmak gerekiyor. Ortamın sessiz, serin, havadar, oksijenli bir ortam olması, yatağın rahat olması da etkenlerden birisi. Ben kendime de söylüyorum. İnşallah hepimiz bunları hayatımıza olabildiğince tatbik etmek suretiyle düşünce gücümüzü olumluya evirir ve güzel düşünce sahibi insanlar haline geliriz. Şöyle tamamlayayım, süremiz de dolmuş. Bizim bugün biraz sizden çalmış oldum, hakkınızı helal edin.
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Hızlı yetiştirmek babından.
Pür dikkat dinliyoruz, evet.
Allah razı olsun. İnsan sabah kalktığında şükredecek ve kendisine bakacak, diyecek ki benim hayatımda her şey yerli yerinde, güzel, düzenli. Şükredecek çok şeyim var. Kendimi sıkacak, sürekli olumsuz düşünecek, olumsuz hayal kuracak, geçmişe yönelik kaygılar yapacak bir durumum yok. Şimdiki anımı güzel değerlendirmeliyim. Her şey daha da güzel ve iyi olacak. Ve kalbimizle düşünmeyi Allah bize nasip etsin. Bununla tamamlayayım. Yani beyinle değil de hani insanların algıladığı gibi iş kalbimizde bitiyor bir Müslüman olarak. Kalbin bir gücü var, düşünce gücü var. Kalbimizle düşünürsek biz her şeyi çok daha yerli yerinde, iyiliği de çoğaltmak suretiyle oturtacağız ve o ahlakla beraber inşallah düşünce gücümüzü de Allah-u Teala hepimize nasip etsin. En güzel bir şekilde tedavi edeceğiz ve olumluya doğru evireceğiz. <laughs> Teşekkür ediyorum.
İnşallah, İnşallah.
Biraz hızlı gittim ama vaktimiz şey olsun diye.
Yok yok, çok çok güzeldi, çok iyiydi. İnşallah bizi izleyenler de hem notlarını almışlardır hem de gerekli şeyleri almışlardır.
Rica ederim. Amin. Amin. Hepimiz için istifade vesilesi olsun. Amin.
Efendim bir muhabbet pazarının sonuna daha geldik. Yüzünüzden tebessümü hiçbir zaman eksik etmeyiniz. Allah'a emanet olunuz. Kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyiniz. Teşekkür ederiz. Saygılar, sevgiler.